Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü demiştik. Programın başında da sizlerle konuştuk. Hep birlikte engelleri kaldırmaya biz söz verdik tabii ki de, farkındalık oluşturmayı da her zaman söylüyoruz efendim. Çok değerli iki konuğum var stüdyomda. Şimdi 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü konuşacağız. Farkındalık açısından yaşadığı sıkıntıları konuşacağız. Birçok konuya değineceğiz hep birlikte. Onlara geçmeden önce iki önemli konuğumu sizlerle tanıştırmak istiyorum efendim. Kayseri Erciyes Görme Engelliler Spor Kulübü Genel Sekreteri ve sporcusu Bekir Ulu bizlerle birlikte olacak. Yine aynı zamanda Kayseri Altı Nokta Körler Derneği Sosyal Komisyon Başkanı Caner Karsantı da bizlerle birlikte efendim. Bugün çok güzel konular konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
İyi yayınlar diliyoruz.
Efendim çok teşekkürler. İzleyicilerimize kısacık sizlerden bahsettim ama ben yine şöyle birkaç cümleyle kendinizden bahsetmenizi isteyeceğim. Caner Karsantı kimdir? Tekrar hoş geldiniz diyelim.
Çağlar Karsantı, Kayseri Altı Nokta Körler Derneği Sosyal İşler Komisyon Başkanı olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda derneğimizin delege üyesiyim. 3 Aralık'a kısaca geçiş yapalım isterseniz ki 3 Aralık 1992'den bu yana Birleşmiş Milletler tarafından Dünya Engelliler Farkındalık Günü olarak çeşitli etkinliklerle fiziksel olarak farklı olan bireylerin günlük yaşamda yaşamış oldukları sorunlara, her alandaki sorunlara farkındalık oluşturmaya yönelik çeşitli etkinliklerle idrak edilen bir gün olarak belirtilmekte.
Buyurun efendim. Tabii. Evet efendim, ilerleyen dakikalarda daha net konularla birlikte yine konuşacağız.
Evet.
Engelli istihdamı, pandemi döneminde yaşanan hak ihlalleri, engelli sporcularımız var, onlara.
Evet.
Bunların hepsini konuşacağız efendim. Ben Bekir Ulu'yu da tanımak istiyorum. Hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkür ediyorum.
Kendinizden bahseder misiniz?
Sağ olun. Ben Kayseri Erciyes Görme Engelliler Spor Kulübü'nde yönetim kurulu genel sekreterliği yapmaktayım. Yaklaşık 3,5 yıldır. Aynı zamanda lisanslı bir şekilde atletizm ve satranç sporcusuyum. Atletizm alanında yaklaşık 2 yıldır branş üzerinde sporumuzu yapıyoruz. Başarılarımız var. Türkiye Şampiyonası, il şampiyonalarında almış olduğumuz ilk 3 başarılarımız var. Şu anda hedeflediğim yoldan milli takım üzerine kendi sporumu yapmaktayım. Ve engellilere istihdam alanında, spor alanında çalışmalarını sürdürmekteyiz şu an için.
Evet efendim. Peki 3 Aralık Dünya Engelliler Günü farkındalık günü için neler söylemek istersiniz?
Evet. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü için aslında bizim için zaten sıradan bir gün. Sadece bugün hatırlanıyoruz maalesef. Herkes bir engelli adayıdır. Buna göre düşünerek yaşarsa herkes onlar için daha verimli olacağını düşünüyorum.
Evet efendim, tabii ki de. Ben yine Caner Bey'le devam etmek istiyorum efendim. Özellikle engelli istihdamı konusunda ben konuşmak istiyorum.
Evet.
Çünkü sizlerin de talepleri bunlar. Özellikle aslında bugünlerde bizim konuşacağımız konular her zaman bu olmalı. Çünkü farkındalık olmasını istiyoruz. O zaman sizin de toplumda ciddi anlamda yer edinmeniz gerektiğini de düşünüyorum.
Kesinlikle.
Neler söyleyeceksiniz engelli istihdamı konusunda?
Kesinlikle. Ki öncelikle çok özür diliyorum. Oraya geçmeden önce kısaca bir 3 Aralık'a bir ekleme daha yapmak istiyorum.
Buyurun tabii ki.
3 Aralık olsun, 10-16 Mayıs Engeller Haftası olsun veya çeşitli engel gruplarına yönelik dizayn edilmiş planlanmış günler olsun. Ama şunu bilelim ki engelliler sadece bugünlerde hayatta değiller. Yani sadece 3 Aralık için dünyaya gelip daha sonrasında dünyadan çekilen veya sadece 10-16 Mayıs Engelliler Haftası'nda dünyaya gelip daha sonra dünyadan ayrılan bireyler değiller. Ki dolayısıyla anılmak değil anlaşılmak istemek gibi bir durumumuz var. Toplumun tüm kesimleriyle eşit bir şekilde tüm sosyal haklarda, tüm alanlarda gerek planlanan çalışmalarda ki çözüm odaklı çalışmalarda özellikle yer alma gibi bir talebimiz var bizim. Ve her engel grubunun cinsiyet eşitliğine dayalı temsil gücünün her alanda bulundurulmasını istemek gibi bir beklentimiz var ki çünkü ancak sorunu kaynağında yaşayanlarla çözebilirler.
Evet.
Kanun geliştiricileri ve yetkililer. İstihdama geçecek olduğumuzda ki bu arada yetkililerin zaman zaman Engelliler Günü ile ilgili mesajlarına tanık oluyoruz. Ve şu bizi üzüyor. Herkesin bir engelli adayı olduğu gerçeğini savunuyorlar. Sevgi engeli, yani engeller sevgiyle aşılır gibi cümlelerle bugünü klişe cümlelerle geçiştirmeye çalışıyorlar ama bir arkadaşımın bugünkü yazısında görmüştüm. Sevgiyle inşa edilen bir engelli rampası görmedik maalesef. Veya sevgiyle karşıdan karşıya geçmenin kolaylaştığını, sesli trafik ışıklarının olmadığı yollarda sevgi yoluyla karşıdan karşıya geçmenin veya kabartma zeminleri olmayan yollarda sevgiyle engelsiz yüründüğüne hiçbir zaman hiçbir engelli olarak tanık olmadık. Dolayısıyla sevgiden ziyade saygı her engeli aşacaktır. Toplumda her kesimin, her bireyin eşit yaşam hakkı olduğu gerçeğini kabullenmek ve buna saygı duymak ancak engelleri aşacaktır. Ve çözüme yönelik çalışmalarda ancak çözüm kimin içinse onları sürecin içerisine dahil ederek çözüm arayışı içerisine girilmesi daha engelsiz ve erişilebilir bir dünyaya bizleri ulaştıracaktır.
Efendim çok güzel söylediniz gerçekten.
Bu arada istihdam konusu günümüzün ki biliyorsunuz zaten pandemi dönemindeyiz.
Evet.
Ki pandeminin olmadığı günlerde bile fiziksel ayrımcılığın had safhada yaşandığına tanık olurken pandemi döneminde daha da bir ilk çağ karanlığına bürünmüş vaziyetteyiz. Ki temel sosyal yaşam haklarımızdan sağlık, eğitim, istihdam, sosyal hayata katılım birçoğuna erişmekte zorlanıldı. Ama siz az önce istihdam konusundan başlamak istediniz galiba. Ben istihdama değineyim öncelikle. Ülkemizde bilindiği üzere kamuda %4, özel sektörde ise %3 engelli kotası var.
Evet.
Engelli çalıştırma kotası var.
Ve bu kota artık güncellenmesi gereken bir kota. Ki 1990'lı yılların sonundan 2020 yılına kadar hiçbir şekilde güncellenmemiş ve hala sabit duran bir kota. Kamuda engelli çalıştırma kotası ve destekleyici iş yeri modeli. Ki bugün en bariz yaşadığımız sorunlardan bir tanesi de engelli çalıştırma usul ve esaslarının açık ve net olmayışı ve makul tanımlarla belirtilmiş olmayışından kaynaklı bir sorun yaşanıyor. Çünkü engelli denildiği zaman tüm engel kategorilerini tek çatı altında toplamaya çalışan bir sistem var. Ve bir görme engelliye de, bir bedensel engelliye de, bir işitme engelliye de aynı yaklaşım sergileniyor maalesef istihdam alanında. Ve daha sonra yasalarla, kanunlarla açıklanmış, detaylandırılmış bir belirginlik olmadığı zaman da tüm engel gruplarına aynı yaklaşım ve daha sonra içinden çıkamayıp tamamen engelliyi o ortamdan soyutlamaya ki temel sosyal hak olan istihdam hakkından soyutlamaya kadar varan sonuçlar doğurabiliyor ki bu mobbingi beraberinde getiriyor.
Evet.
Çalışan engelliye yönelik mobbingi beraberinde getiriyor. İşte her dönemde işte bir engelli bir kuruma tayin isteyeceği zaman veya baştan atanacağı zaman kurum yetkilisinin ilk söylediği şey şudur: Benim burada engelli çalıştırabilecek bir pozisyonum yok. Ama tüm zor zamanlarda da, özellikle de biz pandemi döneminde bunu yaşadık. Her nedense engellilere idari izin genelgeleri yayınlandıktan sonra birdenbire o ihtiyaç duymayan kurum amirleri birdenbire hizmeti ihtiyaç duyulan personel haline getirdiler engelli vatandaşları. Ki dolayısıyla biz bunu şuna bağlıyoruz. Bu alanda yeterli düzenlemelerin var olmamasına bağlıyoruz ve yeterli engelli istihdam kotalarının da olmayışına bağlıyoruz.
Evet.
Bugün %3 ve %4, özel sektördeki %3 ve kamudaki %4 maalesef bugün atama bekleyen ki en son 15 Kasım 2020 tarihinde 2020 EKPSS sınavları yapıldı ve 100 bine yakın engelli memur adayı bu sınava başvuru yaptılar. Ama bugün kamudaki engelli kotası açığı sadece 7119. Bütün kamu genelinde engelli kotası açığı sadece 7119 engelli çalıştırmaya yönelik.
Evet.
Dolayısıyla buradaki kotanın bir an önce %6'ya çekilmesi gerekiyor. Ve 2020 yılı bitmeden önce 7119 boş kadronun da doldurulması gerekiyor. Çünkü bugün biliyoruz ki sınavın geçerlilik süresinin 4 yıla çıkarılıp 2 yılda bir sınav yapılmasının neticesinde bugün hak sahibi engelli sayısı çok artmış durumda.
Evet.
Ki şöyle söyleyeyim, 2018 sınavından kalan, 2020 sınavından da eklenen ki daha önce 2016 sınavından da hak sahibi olup da bir türlü atanamayanlar vardı ki onlardan bir tanesi bugün yanımızda. Erciyes Görme Engelliler Spor Kulübü'nün genel sekreteri olan değerli arkadaşım Bekir Ulu, kendisi EKPSS sınavından 2018 EKPSS'den 86 puan almasına rağmen yeterli düzeyde atamalar yapılmadığı için kendisi 2 yıldır hala atama bekliyor.
Evet.
Evet, siz atama bekliyorsunuz.
Evet.
Atama bekliyor kardeşim.
86 puan almıştım. 87'nin sonuna kadar alımlar oldu. Yaklaşık 1,5 puanla maalesef kaçırdık. 2016 sınavında ise 71 almıştım. O zaman alım çoktu. 77'ye kadar alım olmuştu. O zaman da puan yetersizliğinden tabii atama olmadı. Şu anda atama bekliyoruz yani. 86 ile o kadar atanan kişi var fakat biz bekliyoruz şu an için.
Evet.
Alım az.
Şuna dikkat çekmeliyiz ki alımlar çok düşük ki son yapılan 2018 EKPSS ikinci tur atamalarında maalesef 1304 kadro ayrıldı. Ve 2018 sınavından sonra ise ilk yapılan turda 2504 kadroydu. Yani topladığınız zaman 3700 kadroya atama yapıldı. 3700-3800 kadroya atama yapıldığı ortaya çıkıyor.
Evet.
Ve burada da çeşitli nedenlerle göreve başlayanlar tamamen ataması yapılanlar değil. Yani 2018 birinci tur atamalarda 2504 kadronun, 2018 ikinci tur atamalarda ise 1304 kadronun doldurulmasına yönelik atamalar yapıldı. Ama hepsi göreve başlayamadılar çeşitli nedenlerden dolayı ki burada ön yargılar da girdi devreye.
Evet.
Çünkü ağır engelli raporunu gören bazı kurum amirleri direkt çalışamaz, iş göremez raporu almaya yönelik zorlamalar ki bazı kurum doktorlarının iş göremez raporu vermesi neticesinde de hak etmiş olduğu kadroya göreve başlayamayan engelli memurlar oldu, engelli memur adaylar oldu. Hem alımlar çok düşük, talep eden sayısı çok fazla ki biz şu anda 2020 EKPSS sınavına 100 bine yakın engelli memur adayının başvuru yaptığından bahsediyoruz ama geçtiğimiz yıl atama talep eden engelli memur adaylarının sayısı 4 yıllık hak sahibi oldukları için 134 binlerdeydi. Yani o sayıda üzerinde kesinlikle artacak.
Yani bu sayı giderek artacak tabii. Atamalar olmazsa, kontenjanlar
Kesinlikle.
Artacak, evet.
artırılmazsa
Hı hı.
Yani
bu devam edecek.
Kesinlikle. Bu nedenle bir an önce engelli kotasının, kamuda engelli çalıştırma kotasının %6'ya çekilmesi gerekiyor ve destekleyici iş yeri modellerinin
kesinlikle.
Evet.
engel gruplarına göre makul tanımlarla görev tanımlarının bulunduğu destekleyici iş yeri modellerinin, yani bir engelliye ne iş yaptıracağını düşünen idarecilerin de arafta kalmaması için engellinin İlk bir yıl veya o 2 yıllık ilk dönemini, o asalet tasdik dönemini mutlaka o atanmış olduğu kadroya hazırlıkla, desteklemekle ki o kadroya yetiştirmekle, yani bir yerde bir nevi nitelikli engelli personel yetiştirmeye yönelik çalışmaların yapılması gerekiyor ve yasal mevzuatlarla bunun desteklenmesi gerekiyor. Şimdi bugün ben çok özür diliyorum, istihdama yönelik şuradan da bahsedeceğim. Ülkemizin taraf olduğu 11 yıl geçti üzerinden 28 Ekim 2009 tarihinde imzalamış olduğu Uluslararası Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi var. 50 maddelik bir sözleşmenin 27. maddesi engellilere çalışma hakkı verir. Fakat biz bugün kendi yasal düzenlemelerimizde ve kanunlarımızda, yönetmeliklerimizde, genelgelerimizde hep ucu açık bir şekilde bırakmışız bu yasaları. Bir yerde tamamen engellinin çalışma hakkını, istihdam hakkını veya görev tanımı hakkını bir yerde kişilerin inisiyatifine bırakmışız. İşte idarecinin uygun gördüğü görevler diyerek veya idarecilerin koşulları doğrultusunda yaptığı görevlendirmeler gibi tamamen ucu açık yasalarla bırakmışız. Bu nedenle bizler bir an önce ülke olarak uluslararası imzalamış olduğumuz sözleşmelerin gereğini yerine getirerek yasal düzenlemeleri ve kanuni düzenlemeleri yapmalıyız. Ve bu çözüm odaklı süreçte de mutlaka engelli sivil toplum örgütlerini çözüm sürecine bir ortak etmeliyiz. Çünkü ancak sorunu kaynağında yaşayanla çözeriz.
Evet efendim. Evet efendim. Engelli spora geçmeden önce ben sizle yine pandemi dönemimizde olduğumuz için pandemi döneminde engellilerin yaşadığı hak ihlallerini de konuşmak istiyorum. Ardından Bekir Bey ile konuşmaya devam edeceğim yine efendim.
Okey.
Peki yine pandemi dönemindeyiz. Zor günler geçiriyoruz ülke olarak.
Evet, evet.
Bununla birlikte bir de engellilerin hak ihlalleri de var. Bunun için neler söyleyeceksiniz?
Kesinlikle. Ki bu dönemde biz eğitime erişimde çok zorlandık. Temel sosyal yaşam hakkı olan sağlığa erişimde, eğitime erişimde, istihdama erişimde ve sosyal hayata katılım hususunda çok engellendik.
Evet.
Ki bir defa HES kodu almak için kullanılan mobil uygulamalar görme engellilerin kullanmış olduğu ekran okuyucu programlarına erişilebilir değil. Bunun yanı sıra pandemiyle ilgili bilgilendirmelerin, alınan kararların, yapılan yayınların yayınlanmış olduğu resmi gazete mobil uygulaması görme engellilerin kullanmış olduğu ekran okuyucu programına uyumlu değil. Dolayısıyla eğitim temel sosyal yaşam hakkımızdır. Ki BM Engelli Hakları Sözleşmesi'nin 24. maddesi, Anayasamızın birçok maddesinde olduğu gibi 5378 sayılı Özürlüler Kanunu'nun 15. maddesi ki engellinin eğitim hakkının hiçbir gerekçeyle engellenemeyeceğini vurgulayan bu maddelere rağmen Biz bu süreçte EBA'ya erişimde zorlandık. Hem görme engelli öğretmenler hem görme engelli öğrenciler her zaman ikinci bir kişinin desteğine ihtiyaç duyduk. Oysa ki biz istiyorduk ki toplumda tüm kesimlerin eşit ve erişilebilir bir şekilde aynı standartlarda engelli engelsiz fark etmeksizin aynı koşullarda planlanmasını beklerdik. Ama bugün ne EBA TV, ne Zoom üzerinden yapılan dersler, ne EBA üzerinden işlenen dersler görme engelli öğrencilerin, ki sadece görme engelli öğrencilerin değil, işitme engelli öğrencilere yönelik işaret dili tercümesinde yetersiz kalındı bu
İşaret.
Evet.
süreçte. Ki birçok alanda hani plansız, programsız yola çıkılan bir süreç oldu ve bu maalesef engelli öğrencilerimizi, engelli öğretmenlerimizi eğitim hakkından birer adım, ikişer adım geriye attı.
İhlal etti.
Zaten biz pandemiden önce de bu tür sorunlar yaşıyorduk. Eğitimde çeşitli sorunlar yaşanıyordu. Gerek toplumun
Pandemiyle katlandı bunlar.
Evet.
kesinlikle, kesinlikle yani bir ilk çağ karanlığına dönüş diyebiliyoruz biz bu sürece. Ki farklı hak ihlalleri vardı bu süreçte.
Evet efendim.
İşte sağlığa erişimde, ki acil çağrılarda bile ambulans alamayan, ki özellikle de epilepsi hastaları bu sorunu çok yaşadılar. Epilepsi tanısı olan engelliler bu sorunu çok yaşadılar. Sürekli nöbet geçirme riskiyle karşı karşıya olan epilepsi tanısı olanlar bu pandemi hastaneleri nedeniyle birçoğu üniversite hastanelerine erişimde veya farklı hastanelere erişimde büyük hak kayıpları yaşadılar ki bir de kanun geliştiricilerin yaşatmış olduğu hak kayıpları vardı bu süreçte. Pandemi bahane edilerek toplu taşıma ulaşım hakkı bir yerde engellendi ki bunun en bariz örneğini bizler TCDD'de gördük ki o dönem TV1 Medya yine aramızdaydı. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
18 Temmuz tarihinde benim ve bir grup Engelli Sivil Toplum Örgütü'nün Kayseri Tren Garı önünde yapmış olduğumuz basın açıklamada ve aynı zamanda bu basın açıklaması Türkiye genelinde yapıyordu ve o dönem ne diyorduk? Bizler TCDD seferlerine durdurma getirdiğinde o dönem engellilerin seyahat hakkına da kısıtlama getirilmişti. Ama biz bunu geçici bir süreç zannediyorduk. 1 Haziran'daki dönülen başlayan normalleşme süreciyle birlikte engellilerin bu hakları yeniden iade edilmemişti. Ve daha sonra bu hak iade edildiğinde yoğun talepler neticesinde, yoğun eylemler neticesinde bu hak iade edildiğinde daha farklı bir engellemeyle karşılaştık. Burada da TCDD tamamen kota uygulaması getirmeye başladı bu defa engellilere yönelik. Ki burada nasıl bir kota uygulamasıydı?
Evet.
Yüksek hızlı tren hatlarında 8 engelliye kadar ücretsiz seyahat hakkından yararlandırılıyor. Ama 9. engelli yararlanamıyordu bu haktan. Burada bir kısıtlama vardı. Bunun önüne geçilmeye çalışılırken daha farklı bir engellemeyle düzeltildi bu sorun. Şu anda da TCDD'den bilet alan ama o gün o bileti kullanmayan çeşitli nedenlerle işte engelinden dolayı fiziksel erişilebilirliğe takılmıştır, yetişememiştir vesaire sebeplerle o hakkı kullanamıyorsa 6 ay tekrar TCDD bilet vermiyor.
Ücretsiz seyahat hakkından yararlandırmıyor ve bu benzeri olaylar çok yoğun yaşandı bu süreçte.
Evet.
Biz bu mücadeleleri de yürütmek zorunda kaldık ki pandemi hala bu hak kayıplarını da onarabilmiş değil. Ki ben sözü artık Bekir Bey'e de bırakayım.
Evet efendim. Evet efendim. Güzel sohbet ediyorduk tabii, zamanımız da kısıtlı ama Caner Bey çok haklı çünkü bazı konular konusunda, isteme konusu da çok haklı, sorunlar konusunda da.
Zamanımız, evet, zamanımız kısıtlı.
Çünkü kendileri de az önce söylediği gibi sadece 3 Aralık günü hatırlanmak istemiyorlar. Yani yılın her gününde bu sorunların konuşulması gerektiğini de bizler de biliyoruz efendim. Bekir Ulu'yla şimdi konuşmamıza, sohbetimize devam edeceğiz. Siz de engelli sporla ilgili söyleyeceksiniz efendim galiba.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Buyurun.
Öncelikle vaktimiz zaten çok dar olduğu için kısaca belirtmek istiyorum. 2006 yılında kurulan Kayseri, o zamanki ismiyle Kayseri Genç Görme Engelliler Spor Kulübümüz. 2017 yılında Ocak ayında benim de yönetime gelmemle birlikte Kayseri Erciyes Görme Engelliler Spor Kulübü olarak tüzük değişikliğiyle ismi değişti. Ben de yönetime dahil oldum. 3,5 yıldır şu an Kayseri'deki görme engellilerin en küçük sporcumuz 7 yaşında, en büyük sporcumuz 45 yaşlarında olmakla birlikte sosyal hayata kazandırmak için uğraşmaktayız şu an için. İki kulübümüz var zaten. Kayseri Görme Engelliler Spor Kulübü. Küçük yaşta yetiştiriyoruz Erciyes kulübümüzde. İleriki seviyelere geldiği zaman kardeş kulübümüz olan Kayseri Görme Engelliler Spor Kulübü'ne transferini yapıyoruz. Orada başarılara imza atıyorlar daha sonra. Kayseri Görme Engelliler Spor Kulübümüzde B1 futbol, yani hiç görmeyenlerin oynamış olduğu futbol 1. Ligde, şu an deplasmanlı ligde oynamakta. Erciyes'te 2. Ligde. Bu şekilde başarılarımız daha toplamda 8 branşımız var, saymakla bitmez. Şu anda fazlasıyla devam ediyor. Aynı zamanda şahsım olarak atletizm sporunu yapıyorum. Normalde zaten kalabalık bir şekilde küçük sporcularla yapıyorduk antrenmanlarımızı. Fakat kısıtlama nedeniyle çocuklar kimse çıkamıyor şu an için. Kendi şahsi antrenörüm, kendisine de teşekkür ediyorum. İsmi Sedat Bozbay. Sürekli birebir çalıştırıyor beni. Milli takım hedeflediğimiz yolda çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Aynı zamanda bu imkanları bizlere sunan gerek Gençlik Spor İl Müdürümüz olsun, belediyemiz olsun, valilik, tüm yerel yönetimlere teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kulüp başkanımız Ümmet Ekici her türlü maddi manevi desteklerini bizden esirgemiyor. Teşekkür ediyorum. Aileme çok teşekkür ediyorum. Engelli sporculara topluma kazandırmak amaçlı 8 branşta buradan hepsini de saymak istiyorum aslında. B1 futbol, hiç görmeyenlerin oynamış olduğu futbol. Zilli top ile oynamış oldukları futbol var.
Evet.
B2, B3 futsal dediğimiz futsal salon futbolu.
Evet.
B2, B3 az görenlerin oynamış olduğu, daha doğrusu göz kategorileri.
Yüzme branşımız var. Atletizm, satranç, judo, halter, golbol, görme engellilerin oynamış olduğu kendilerine has bir oyun. Hepsinde şu an için halter hariç başarılarımızı gösteriyoruz. Sayısız madalyalarla kulübümüze dönüyoruz. Bu yıl maalesef olmadı fazla müsabaka.
Evet.
Sadece Ocak ayı içerisinde satranç yarışlarımız oldu Antalya ilinde. Orada 11 sporcuyla gittik. Toplamda 12 madalyayla dönüşümüzü yaptık. Yüzme yarışlarımız oldu. Şubat ayı içerisinde Kayseri'de olmuştu. 8 sporcumuz vardı. 7, 8, 9, 10 yaşlarında. Küçük sporcularımız ile 24 madalya ile kulübümüze kazandırdık. Hepsi pırıl pırıl, geleceği güzel sporcularımız. Başarı elde edebileceklerine ümit ediyorum. Başka müsabaka olmadı. 2021 Mart itibariyle tekrar olacağı konusunda planlamalar yapılmakta şu an federasyon içerisinde. Biz de bu yönde sadece atletizm olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şu anda tek antrenman yapan da şahsım olarak ben devam ediyoruz antrenmanlarımıza.
Evet. Evet efendim. Peki engelli vatandaşların spora katılması yönünde neler söyleyeceksiniz? Bu çok önemli gerçekten.
Evet. <clears throat> Şimdi küçük çocuklar oluyor. Malum dediğim gibi 7, 8, 9, 10 yaşlarında.
Evet.
Ailesi güvenip dışarı sporu bırakın dışarıya çıkaramıyorlar. Yani araba çarpar, tek başına gidemez, rahat hareket edemez gibi güven fazla yok toplumda gördüğümüz kadarıyla. Bizim kulübümüzde mesela fazlasıyla şu an 64 lisanslı sporcumuz mevcut. Diğer kardeş kulübümüz Kayseri Görme Engelliler Spor Kulübü'nde ise 79 lisanslı sporcumuz mevcut. Çoğunlukla zaten Erciyes'te küçük çocuklarımız mevcut. Hepsiyle birebir ilgilenmeye çalışıyoruz. İki kulüpte 7 yönetici, diğer kulüpte 7 yönetici, toplamda 14 yöneticimiz mevcut. Hepsiyle birebir ilgileniyoruz. Ailesi gerekirse yanlarında bulunuyor. Zaten ne yaptıklarını görüyorlar. Şu an bizlere ulaşabilirler. Web sitemiz kurulu yakın zamanda erciyesgesk.com. Oradan her türlü irtibat numarasıyla, mail adresiyle bizlere ulaşıp çocuklarını topluma aktive edebilirler, topluma kazandırabilirler. Geleceğe dair yani nereye kadar aileleri yanında olabilir ki? Sonuçta illaki ayrı kalacaklar. Bir şekilde topluma kazanmalar amaçlı bizlerle habere geçip topluma kazandırmak için spor yapmalarını sağlayabilirler.
Evet efendim. Aslında konuşacağımız çok konu var değerli izleyenler ama vakitimiz çok az.
Evet.
Şu an vakit sıkıntısı yaşıyoruz. Bizden sonra da programlar devam edecek, akışımız var. Ben o yüzden son sözleri alacağım. İnşallah uzun bir programda sizleri ağırlamak isterim. Yine dolu dolu konuşuruz.
Çok isteriz, evet.
Son olarak 3 Aralık için neler söyleyeceksiniz efendim?
Bekir Bey'le devam edelim.
3 Aralık için dediğimiz gibi 3 Aralık malum Dünya Engelliler Günü, 10-16 Mayıs Dünya Engeller Haftası ve bunun 10 Mayıs sadece görme engeller için ayrılmış olan bir gün. Sadece bu günler ve bu haftalarda değil, her zaman sesimizin duyulmasını talep ediyoruz devlet büyüklerimizden. Ve az önce de belirtmiş olduğumuz gibi engelli kotasının arttırılması en büyük kanayan yaramız zaten. Bu tür Kayseri ilimiz başta olmak üzere erişebilirlik anlamında hissedilebilir sarı zemin dediğimiz kabartmalı yollar çok eksik ilimizde. Bunların olması bizim için özellikle iş görmeyenler için çok büyük bir nimet. Sesli otobüs durakları, sesli otobüsler, bunlar bizler için çok büyük nimet. Engeller Günü'nde yapılacağına dair bugün de olmak üzere sürekli sözlerini almış bulunuyoruz ama icraat konusunda inşallah görmek istiyoruz bir şeyler.
İnşallah efendim. Çağlar Bey, sizler neler söyleyeceksiniz?
Engellilerin toplumda varlığını kabul edebilmek için herkesin bir engelli adayı olmasına gerek yok. Çünkü zaten engelliler toplumda varlar, dünyada varlar. Ülke nüfusumuzun %12.29'unu oluşturuyorlar. Dolayısıyla hani bu farkındalığı hissedebilmek için illaki bir engelli adayı olmaya gerek yok veya engellileri sevmeye gerek yok. Sadece fiziksel olarak farklı olan bireylerin toplumun her kesimiyle eşit bir şekilde yaşam hakkı olduğuna saygı duyulması yeterli olacaktır. Burada kısa bir uyarı yapmak istiyorum. Vaktimiz varsa, ne kadar vaktimiz var bilmiyorum ama engellilikten dolayı ki bunu bir hastalık tanısı olarak gören bir kitle var, bir toplum var maalesef.
Buyurun efendim.
Engellilik bir hastalık değildir. Tedavi edilebilir bir hastalık değildir en azından. Dolayısıyla doktor doktor gezip ki bu alanda her doktor da maalesef Hipokrat yeminine sadık kalamadığı için umut tacirlerine rast gelebiliyorlar. Ki dolayısıyla ben o arkadaşlarıma özellikle şu uyarıyı yapmak istiyorum. Körlüğe, sağırlığa veya yürüyememeye çözüm aramak yerine bu durumda neler yapılabilirin çözümlerini arayalım ve umut tacirlerine kendimizi kaptırmayalım. Bir uyarı da sivil toplum örgütleri için olacak.
Buyurun efendim.
Çok özür diliyorum. Sivil toplum örgütlerine ki sırf bu amaç için bile engelliyi toplumda muhtaç algısıyla gösteren, engelliyi toplumda sürekli birilerinin desteğine ihtiyaç duyan bireylermiş gibi gösterip engelliler üzerinden ekonomik çıkar gözetmeye yönelik kurulmuş olan, sırf bu amaç için kurulmuş olan sivil toplum örgütleriyle karşılaşıyoruz. Veya toplumda hak mücadelesi bazında saygınlığı olan sivil toplum örgütlerinin isimlerinin kullanılarak mesire alanlarında vesaire alanlarda bağış toplamaya çalışan bir grup artık adına her ne denirse fırsatçılarla karşılaşabiliyoruz. Halkımızın bunlara asla ve asla müsamaha göstermemelerini rica ediyorum. Ve şunu unutmayalım ki engelliler, fiziksel olarak farklı olan bireyler fırsat verilmesi halinde toplumun her kesimiyle eşit yaşam standartları kendileriyle birlikte planlanması halinde hiçbir kimsenin ekonomik desteğine ihtiyaç duymadan kendi öz gayretleriyle hem kendilerinin hem de çevrelerinin yaşam kalitelerini normal bir düzeyde yürütebilecek konumdaki bireylerdir diyorum. Ve bağış al hizmet et mantığının uzağında çözüm odaklı çalışmalarla gündeme gelmek isteyen sivil toplum örgütlerini daha çok çözüm odaklı çalışmalarda kanun geliştiricilerin dikkate almalarını bekliyoruz. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz bu yayından dolayı.
Evet,
Bütün TV1
Evet efendim.
bu arada bizlere burada yer verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
ailesine çok sağ olun.
TV1 ekibine herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Efendim biz çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza
Çok sağ olun.
Rica ederim.
sağlık diyelim.